Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün de sizlere farklı bir video ile geldim. Aslında gene yapmak istediğim iğneyle iplikle bir şeyler göstermek sizlere. Gördüğünüz gibi iplik hepimizin zorla takabildiği, yani takamadığımız iplerimiz. Kimimizin gözü görmez, kimimiz de bir türlü denk getiremeyiz. Fakat bunun saniyeler içinde çok kolay bir yöntemi var. Şu şekil hemen ip, ipimizi ikiye katlıyoruz. Bu şekilde katladığımız ipi iğnemizin arkasından bu şekilde hemen geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde iğnemizde ipimizi taktık. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. Hemen ikiye katlıyoruz ipimizi. Bu şekilde hemen iğnemizin arkasından saniyeler içerisinde ipimizi taktık. Şimdi farklı bir yöntem daha göstermek istiyorum. Bu aparatı hepimiz yapalım. Bütün örgü ören bayanlar, iğne oyası ören bayanlara lazım. Şöyle bir fırçamız var arkadaşlar. Fırçamızdan bir tane tel ayıracağız şimdi. Şöyle hemen bir tanesini ayırdım telimizin. Şimdi bu telimizi bu şekilde katlayıp ikiye katlayacağız böyle. Evet, bu şekilde bir tel elde etmiş olduk. Fırçanın teli burası arkadaşlar. Şöyle bir de bitmiş evimizde oya kasalarımız mutlaka vardır. Bir de bant lazım arkadaşlar. Şimdi bu oya kasasına bu şekilde ayarlayıp burayı sıkı bir şekilde bantlayacağız. Evet, ben bantımın açtım bu şekilde. Şu oya kasasına bu şekilde yapıştırmaya başladım. Şimdi tam yapıştırmadan önce hazırlamış olduğumuz fırçamızın telini yerleştireceğiz. Şöyle arkadaşlar yerleştiriyorum ve sıkıca tekrardan sarmaya devam ediyorum. Sıkı sıkı olsun ki arkadaşlar telimiz kullanırken çıkmasın. Şöyle sıkıca birkaç tur döndüm ve Evet. Aparatımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aparat oldu. Şimdi hemen deneyelim. Bu şekilde iğnemizden aparatımızı geçiriyoruz ve saniyeler içerisinde girdi zaten. Gördüğünüz gibi ipimizi de bu şekilde telimizin arasından geçiriyoruz ve gördüğünüz gibi artık ipimiz iğnemize geçti. Çok kullanışlı, harika bir aparat oldu arkadaşlar. Gerçekten çok pratik oldu. Gördüğünüz gibi hemen iğnemiz deliğinden aparatımız geçiyor bu şekilde ve hemen ipliğimizi de buradan geçiriyoruz. Hiç zorlanmadan arkadaşlar bu şekilde ipliğimize geçirmiş oluyoruz. Gerçekten çok iyi bir yöntem. Dikiş makinalarında olsun, böyle iğne iplik geçirmemizde olsun. Bunu mutlaka sizler de yapın. Gerçekten çok kullanışlı oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.